Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahal azim. Estağfirullahal azim. Estağfirullahal azim ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbu ileyh. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ya Rabbel Alemin, bugün ellerimizi yüce dergahına açtık. Dualarımızı kabul olan dualardan eyle, fazlu kereminle bize ihsanda buyur. Ya Rabbel Alemin, Kur'an-ı Kerim'de bana dua edin, icabet edeyim buyuruyorsun. Biz de ellerimizi yüce dergahına açtık. Dua ile sana niyaz ediyoruz. Allah'ım, bilerek ve bilmeyerek işlediğimiz bütün günahlarımızı af ve mağfiret eyle, bizi bağışla, bize merhamet eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, sen bizi bağışlamaz isen bizim halimiz nice olur? Ey her şeye kadir olan Yüce Rabbim! Bütün kainatı, bütün mevcudatı tek bir emrinle yoktan var eden ancak ve ancak sensin. Biz ancak sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Dualarımıza icabet eyle, bizim maddi ve manevi bütün sıkıntılarımızı gider. Ey Allah'ım! Duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü maddi ve manevi bütün sorunlarını gider Allah'ım. Bizim dertlerimizi giderecek olan ancak ve ancak sensin. Ey Allah'ım! Sevdiğin ve razı olduğun amellerin sevgisini kalbimize koy. Sevmediğin ve razı olmadığın işlerin nefretini de kalbimize koy. Ya Rabbel Alemin! Senin rızan doğrultusunda güzel bir kulluk yapmayı bize nasip eyle. Bütün ibadetlerimizi ihlaslı bir şekilde huşu ile yapmayı bize kolaylaştır. Allah'ım, Riyadan, kibirden, hasetten, gıybetten ve sevmediğin her türlü kötü ahlaktan bizi muhafaza eyle. Hafız ismin hürmetine bizi görünen ve görünmeyen her türlü kötülüklerden, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bugünümüzü, yarınımızı ve kalan bütün ömrümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Kalan ömrümüzde sana ihlaslı bir şekilde ibadet yapmayı bize kolaylaştır. Ey Allah'ım! Alemlere rahmet olarak gönderdiğin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda gitmeyi, onun yaşadığı gibi yaşamayı bize kolay eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık bir ümmet olmayı bize nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden ne hayırlar istediyse biz de o hayırları senden niyaz ediyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne tür sıkıntılardan sana sığındıysa biz de sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, duamıza amin diyen ve hastaları olan bütün mümin kardeşlerimizin hastalarına Şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle. Maddi ve manevi bütün hastalıklarımızın şifasını verecek olan ancak ve ancak sensin. Senin gücün her şeye yeter. Sen her şeye hükmedensin. Ya Rabbel Alemin, duamıza amin diyen ve geçim darlığı çeken bütün mümin kardeşlerimize Rezzak isminle hayırlı, bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Fettah isminle hayırlı, bereketli kapılar ihsan eyle. Bizi kendinden başkasına muhtaç etme Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bu dünyada güzel bir ömür yaşamayı, etrafımıza faydalı birer bir ümmet olmayı, bilinçli bir ümmet olmayı bize nasip eyle. Ey Allah'ım, mümin olarak daima senin rızan doğrultusunda yaşamayı bize kolaylaştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla niyaz ediyoruz. Allahümme ya mukallibel kulubi tebbit kalbi ala dinike. Ey kalpleri çeviren Allah'ım, kalbimizi dinin İslam üzerine sabit kıl.
Ya Rabbel Alemin, bizi her daim senin rızanı gözeten kullarından eyle. İsyana düşmekten, günahlar, günahlara düşmekten bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Esma-i Hüsna isimlerin hürmetine bizi bağışla. Yaptığımız bütün ibadetlerimizi kabul olan ibadetlerden eyle. Namazlarımızı huşu içinde kılmayı bize kolaylaştır. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı kabul olan dualardan eyle ve duamızı peygamberlerin duası arasına katarak kabul eyle. Allah dostlarının duası arasına katarak dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, senin gücün her şeye yeter. Sonsuz kudret sahibi olan ancak ve ancak sensin. Bizler sana ibadet eder ve sadece senden yardım dileriz. Bütün dualarımızı, ibadetlerimizi yüce dergahında kabul ve makbul eyle. Bizi her türlü fitneden, fesattan, kötülüklerden muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, günahların gafletine düşüp senden uzak olmayı, böyle kötü durumlara düşmekten sana sığınıyoruz Ya Rabbi. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Bu devrin her türlü fitnelerinden, kötülüklerinden sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, ümmet olarak bize basiret ver, feraset ihsan eyle. Birbirimizi sadece Allah için sevmeyi bize kolaylaştır. Allah için birbirimize destek olmayı bize kolay eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bütün dualarımızı, ibadetlerimizi kabul olan dualardan ve ibadetlerden eyle. Senin gücün her şeye yeter. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.